Zeyno! Gene yok ortada. Çiçek derdinde kesin. Nedir bu ya? Zeynep! Boş versene oğlum. En azından sana bulaşan yok. Uzan kanepene, uzat ayaklarını. Oh!
Oturma! Ay oturma!
Ne oluyor kızım? Hayırdır? Akrep mi var, yılan mı var? Ne oturması?
Ne akrebi ne yılanı ya Ozan?
Ne?
Akrep falan yok, kaktüs var.
Kaktüs mü? Ne kaktüsü? Kaktüslerin arkası mı kanepede?
Ay canım benim, şunun rengine güzelliğine bak.
Ana, hakikaten kaktüs lan.
Evet.
Aman aman şu bakışlara, şu ilgiye bak. Bana böyle bakmıyorsun kızım.
Ne oldu? Ay şu samımız şuncacık kaktüsü mü kıskandın? Ayıp yani.
Asıl o kaktüsü kanepeye koyana ayıp.
Ben koydum, ne var? Onun yeri burası, çok seviyor burayı. Böyle, böyle burada olduğunda böyle rengi bir değişiyor yani.
Allah Allah. Çok seviyormuş kanepeyi, rengi değişiyormuş. Vallahi sinirlendim ha.
Evet, morardın. Senin de rengin değişiyor. Bir öküzün rengini değiştirebildiğine göre bu bölge... Demek ki kaktüsün doğru yeri sevmiş.
Ya Allah Allah. Doğru yeri sevmişmiş. Ben anlamam kızım. Bu koltuk benim yerim. Git kaktüsüne başka bir yer bul.
Ya niye ya? Şuncacık samımız kaktüsten ne istiyorsun ya? Ne kadar ayıp, battı mı sana?
Az kalsın batıyordu.
Batmadı ama kurtardım.
Ah çok sağ ol. Kıçımı kurtardım. Bir de teşekkür edeceğim değil mi sana?
Ay seni kurtarmadım, kaktüsümü kurtardım. Sen merak etme. Burası senin yerin hayatım. Öküzlere vermeyeceğiz.
Ya kızım batar ya.
Çekil. Ya azıcık şu...
Allah Allah.
Bak azıcık.
İğneyi kendine batır.
Tamam o zaman şurada duracak.